Biliyor musun? Benimle ilgilendiğinde öyle iyi hissediyorum ki. Sanki içimde bir şeyler kıpırdıyor. Ama beni umursamadığında öyle vurdum duymaz oluyor ki. Ne istediğini anlayamıyorum. Benden ne beklediğini ve ve hayatındaki yerimi hiç anlamıyorum. Zübeyir, şu ana kadar farkına varmamıştım ama ben artık evli bir kadınım. Eğer bugün olanlarla boğuşursak geleceği nasıl planlayabiliriz ki?
Kesinlikle haklısın Aliye. Ama evliliğin fedakarlık olduğu gerçeğini göz ardı etmemelisin hiçbir zaman hem de. Düzelmesi için biraz bekle. Hem, hem kendi durumunu başkalarının durumuyla kıyaslayamazsın. Herkes, her ilişki farklıdır. Her çiftin tarzı değişiktir. Her çiftin yolu da farklıdır. Hı? Artık içeri girelim mi ha? Zeyn?
Özür dilerim. Rahatsız mı ettim? Sakıncası yoksa onunla, onunla biraz konuşmam mümkün mü acaba?
Karınla konuşmak için benim iznimi alman gerekmez ki Zeyn. Lütfen. Ama sana bir öğüt vereyim Zeyn. Alkol haramdır. En azından karınla birlikteyken içmemeye çalış bari.
Benimle eğlenmeye gelmedin mi? Benimle gideceğinden emin misin? Emin misin?
Yalnız seninle giderim.
Ne söyledi? Neler saçmaladı?
Kim?
Şu Zubi Dubi.
Zübeyir mi?
Onun suratını darmadağın etmemek için kendimi zor tutuyorum.
Ne?
Ne söylüyordun ona?
Ne söylemişim ki?
Şunu. Evliliğimizin anlaşmadan ibaret olduğunu.
Ama bir şeyi gözden kaçırıyorsun. Sizin evliliğiniz bir anlaşma üzerine kuruldu.
Ben söylemedim. Zübeyir söyledi.
Zübeyir söylemiş olabilir. Ama sen de onayladın.
Onayladım çünkü öyle düşünüyorum. Evliliğimiz bir anlaşmadan ibaret. Mutlu mesut evlenmedik biz.
Kafana silah mı dayadım? Evlenmeye mi zorladım seni? Ha? Bu bizim özel meselemiz. Neden o araya giriyor? Kim ki o adam? Senin üzerinde ne hakkı var? Cevap ver bana!
İnan bana Zübeyir'in bir suçu yok Zeyn. Hiçbir suçu yok.
Tabii. Zübeyir'in ne suçu olacak ki? Aliye Hanım'ın hayatında tek bir suçlu var. Zeyn Abdullah.
Aklını mı kaybettin Zeyn? Zübeyir benim kuzenim. O benim halamın oğlu. Halam evliliğimizin nasıl gerçekleştiğini biliyordu. Zübeyir de ondan duymuş. Hem unutma, o senin de kuzenin.
Bu ona kafama attırma hakkı vermez. Kuzenliğin de bir sınırı var. Evliliğime neden burnunu sokuyor ha? Ya sen? Sen de hayatını onunla açık açık konuşuyorsun, öyle mi?
Bunu ne zaman yaptım?
Öyle mi? İyi ki geldin Zübeyir. Kalbimi açabileceğim biri var artık. Böyle söyledin. Böyle söylememiş miydin?
Artık burada olduğuna göre kalbimi açabileceğim biri var.
Benimle duygularını paylaşmayı denedin mi hiç?
Evet. Birçok kez denedim. Duygularımı paylaşmaya çalıştım. Partide de denedim. Ama sen meşguldün. İçki içiyordun ve diğer kızlarla dans ediyordun. Sen hangi ilişkiden söz ediyorsun? Canın istediğinde gülümsüyorsun. İstemediğinde konuşmuyorsun bile. Bu nasıl bir ilişki böyle? Gereksiz yere Zübeyir'e öfkeleniyorsun. Onun bir suçu yok.
Zavallı Zübeyir. O öyle çok gülümsüyor ki sanki yüzünde plastik bir maske var. Ahlaklı Zübeyir. İyi niyetli Zübeyir. Külahımı anlat!
Ama bir şeyi gözden kaçırıyorsun. Sizin evliliğiniz bir anlaşma üzerine kuruldu.
Buna mecbur değilsin. Tamam, bir anlaşma yaptık. O zaman böyle devam etsin. Mutlu bir hayatın hayalini kurmamalıydım. Birbirimize yakınlaştığımızı sanmıştım. Ama gerçek şu ki öyle olmamış. Bu konuda çok yanılmışım. Bu gece beni bir rüyadan uyandırdı. Hayatımın gerçeklerini yüzüme çarptı. Yaşadığımız bir yalanmış Aliya. Yabancıymışız biz. Ve bu hep böyle olacak.
जाने कौन हो पर हो तुम कहीं, है दिल को मेरे यकीन। ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
Zeyn, dün gece olanlardan sonra anladım ki sen bana mı kızgınsın, olanlara mı yoksa kendine mi bunun farkında değilsin. Bunu düşünmeni istiyorum. Çünkü bunu anlamadığın sürece bu soruna bir çözüm bulamazsın. İşte bu yüzden ben artık ailemin yanına dönüyorum. Bhopal'e gidiyorum Zeyn. Annemle babama. Başka çarem kalmadı. Sen de artık rahat edersin. Rahatça, kimsenin etkisi altında kalmadan düşünürsün. Ben yanında olursam öfkelenmeye devam edeceksin. Ve bu durumda da olup biteni anlamaya asla fırsatın olmaz. Ne söylediğini ve neden söylediğini düşünmeni ve anlamanı istiyorum senden. Lütfen. Bu evliliğe ne kadar değer verdiğini. Tabii bu senin bileceğin şey. Evliliğimiz ne noktaya gelirse gelsin, ben bu ilişkiyi kaderim ve Allah'ın bir lütfu olarak görüyorum. Belki senin arzuların ve benim kaderimin yolları bir gün yine kesişir. Bu temenniyle ayrılıyorum buradan. Kendine iyi bak. Ne zaman döneceğimi bilmiyorum. Ama karın olduğuma göre bir gün mutlaka dönmem gerekecek. O güne kadar Allah'a emanet ol.
Bunun yolu bu mu yani? Allah'ım, evlendim, geri dönmem gerek. Evlilikte her şey gibi bir anlaşmadır. Ne sandın, dizlerimin üstüne çöküp sana yalvaracağımı mı? Ne olacak peki? Bhopal'e gelip seni geri mi getireceğim? Bunu mu yapacağım? Lütfen benimle gel. Yalvarıyorum, benimle gel. Sensiz yaşayamam. Sensiz yaşayamam ben. Hayır, yaşayacağım. Unutma, sadece suçluluk duyanlar böyle kaçıp gider. Ne sanmıştın yani? Film yıldızları gibi duygusallaşacağımı mı? Bunu mu yapacağım? Bir fotoğraf yollayayım da mutlu olduğumu görsün. Daha ayılamamışım. Gömleğim de kirli. Başım da ağrıyor zaten. Fotoğraf iyi çıkmaz tabii. Geri dönmek için bir sürü bahaneyi arkasında bırakmış. Rol yapıyor. Madem gideceksin her şeyini al, öyle git değil mi? Vay be. Miraç Kandili yirmi yedi Mayıs. Oteldeki partinin hazırlıkları beş Haziran. Kadir Gecesi on iki Haziran. Ramazan yirmi dokuz Haziran.
Zübeyir, sen inanılmaz birisin. Tahminlerin hep tutuyor.
Krikete gelince tahminlerim hiç şaşmaz. Annem bankacı olmasan mutlaka kriket bahisçisi olurdun derdi. Düşünsenize, kriket bahisçisi.
<laughs> Harikasın Zübeyir.
Bence de.
Vay be. Demek Zeyn Abdullah Bey harika bir gün geçiriyor.
Ben mi geçiriyorum yoksa bahisçi arkadaşın mı? Hani senin Zubu diye çağırdığın arkadaşın.
Ama Zubu'nun karısı evini terk etmedi, öyle değil mi?
Onu bu odadan atabilirim. Ama ne yapayım? Ben kibar biriyim.
Öyle mi? Dürüst ol.
Zeyn, kiminle konuşuyorsun öyle?
Kimseyle.
Ablacığım, seni gerçekten gördüğüme çok sevindim.
Ben de öyle.
<laughs> Ha?
Ayşe, ona yiyecek bir şeyler hazırlayalım.
Hemen dönerim, tamam mı?
Zeyn'in gömleği.
Alya?